Kabız oldum, önerim var mı? Kuru kayısı ye beş altı tane, su iç, mısır ye, üstüne biraz daha su iç. Ondan sonra bulabilirsen de bir tane incir ye, üstüne bir daha su iç. Bak altına nasıl sıçıyorsun. Bir de böyle leğen doldur, sıcak su içine otur bir yarım saat falan. <laughs> Yiyormuş bunları. Yuvarlak leğene oturuyormuş, onun su kahverengi olmuş böyle. Abi Allah razı olsun, çok rahatladım diye altına sıçmış. Adam kabızdı, ishal oldu oğlum. Kabızlıktan iyidir, boş ver ya. Bu en son hatırlıyor musunuz? Ketojenik yaptığım zaman. Üç gün tuvaletimi yapamadım, ayıptır söylemesi ya. Sıcak suya oturdum. Bu saydıklarımı yapıyorum. Yok abi. Ulan bir de gün geçtikçe içeride birikiyor. Şişiyorsun, şişiyorsun, şişiyorsun. Çıkmak isteyen fil kafası gibi yol tünel. Yani mümkün değil, olmuyor. Acısı büyük. Bu arada böyle şaka geliyor size de öyle harbi kabızlık falan yaşadığınız zaman kendi başınıza halletmeye çalışmayın oğlum. Çok ciddi kalıcı hasarlar bırakırsınız bak. Basur şey olursun ya. Hemoroid olursun anasını satayım. Öyle yeter acırsa acır, yet- yeter ki çıksın diye zorlamayın ha. Bak çok zor bir şey. Çok kötü bir şey. Hayatınız boyunca acı oturamıyordum ben. Ya çoğumuzun anası babası ailesinde vardır bu sorunu yaşayanlar. Yürüyemezler, oturamazlar. <clears throat> Doktora gideceksin. Nereye gideceksin? Bakkala gidecek değilsin ki. Gideceksin doktora, kabızım ben diyeceksin. Onun yumuşatıcı ilaçları var. Lağmanı var. Bir sürü ilacı var. Bir şeyleri var. Zorlamayın yani. Abi benim arkadaşım zorlamıştı. Kendi damarları çatlamıştı. Tabii kanar. Makattan ılık sabunlu su verdim mi otuz dakikaya pat pat sıçarsın abi. Ya oğlum böyle şeyler denemeyin. Gidin doktor söylesin size ya. Sabunu karıştırıp adam sabunlu su vermiş ya. Zeytinyağı, gres yağı. Bir de biliyorsunuz basurun bir dışarıdası var ve içeridesi var. Dışarıdası çok kötü, dışarı çıkıyor. Böyle dudak gibi iki tane dışarı çıkıyor. Bir de içeridesi var. İçeridekinin acısı daha büyük diye biliyorum ama dışarıdakinin çözümü daha zor diye biliyorum. Tam emin değilim. Evet, zeytinyağı yapıyorlar genelde.